Vallahi vardı.
Lan git sizin dininizi, sen namaz ne kılıyorsun, boşa kılıyorsun.
Evet. Tamam.
Senin kıldığın namaz zehir olsun sana.
Tamam siz Naşid'le ikiniz Cuma gün camiye gelmen, kapı yapın.
Vallahi, vallahi billahi. Ben vallahi namaz kılmam, namaz kılmam, ben cennete giderim, vallahi cehenneme.
Bak. Yarağıma gidersin sen cennete.
Ha gitmem ha.
Cennette seni görürsem vallahi orada sikerim seni.
Ha siksen beni bakayım, nasıl gidersen. Sen doğru konuş. Nerede orada mesele?
Cennete gideceğim.
Nerede orada mesele?
Vardı içinde tek tük meşe vardı. Taştan şu yüzü kokunu ormanıydı bilmiyor musun?
Baştan belki Pamuk Aslan'ın geldiğinde ormanlık var mıydı oradan?
Yeryüzünde vardı.
O Pamuk Aslan'ın geldiğinde.
Yok muydu?
Yalanın sikeyim senin yine. Yola gitti ora.
Lan yola şeyin yeri gitti. Aceminin oğlunun yeri gitti yola.
Benim yer gitmedi mi o mesele?
Senin yer yola gitmedi orada.
Gözüme nasıl lan
Gerçekten gitmedi. Senin yer şimdi Aceminin oğlunun evinin yeri senin yeri.
Ne yer?
Çayrasının evinin yeri.
Benim yok mu orada yerim?
Va senin de var mı senin yerine dokunma.
Tamam.
Senin yerine yol dokunmadı.
Peki benim tarla şimdi oradan tarlamdan gidiyordum. Yol yok muydu orada?
Nereden yol vardı lan?
Nerede Çayrası'nın ev yaptı oradan? Benim tarlamın ucu deriye kadar gitmiyor muydu?
Senin tarlanın ucu neredeydi biliyor musun?
Nerede?
Çayrasının evinin arkasında bitiyordu.
Yok ya.
Tabi oradan kaçtan ötüyüzü ormanıdı.
Lan yazıklar olsun. Lan sus.
Lan kendin biliyorsun.
Lan siz de dininiz imanınız yok sizin.
Aruna'yı koyuyordun sen oraya karşı.
Lan dininiz imanınız yok sizin. Sen demek bilmiyorum öyle mi? Lan yazıklar olsun size lan.
Ben bilmiyor mu?
Bilmiyorum.
Ben yani bere yazdıklarını şey etmiyorum. Yazdım yaymış, iyiymiş ama.